Y K S'ye son dört gün gerçekten de yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. İnşallah çok güzel günler bizleri bekliyor. dört gün sonra, kırk dört gün sonra, seksen dört gün sonra çok güzel günler göreceğiz inşallah. dört gün sonra sınava gireceğiz. Girmemiz lazım. Cumartesi kalkacağız, pazar kalkacağız, sınavlarımıza gireceğiz. Güzel güzel netlerimizi yapacağız. Sonrasında da tercihlerimizi yapacağız. Ardından da güzel güzel üniversitelerde bizler okuyacağız. Günün yorumuna baktığımızda Fake Charmander diyor ki, Normender gibi olmuş bu arkadaş da. Son günlerde acayip bıkkınlık geliyor. Deneme çözemiyorum demiş. Çok normal fake kardeşim. Neden? Çünkü artık yorulduk. Artık sınava kadar yeterince gayret gösterdik. Gösteremediysek de gösterebildiğimiz kadarını gösterdik. Ve artık sınava az bir zaman kala zaten bu saatten sonra kolay kolay deneme çözmek e, insanı böyle rahatlatmayacaktır da. İnsana birazcık strese de, strese de sokabilir. Nasıl, nasıl olur bu? Şöyle olur. Birincisi arkadaşlar, sınavdan önce yapacağınız bir denemedeki yanlışların sayısı gerçek sınavda daha fazla olacak veyahut da gerçek sınavda böyle olacak diye sizi endişelendirebilir. Dolayısıyla biz son günlerde öğrencilere deneme çözmeyin diyoruz. Ama ne çözebilirsiniz? Mesela Türkçe denemesi çözebilirsiniz. Veyahut da sadece matematik denemesi çözebilirsiniz. Sadece fen denemesi çözebilirsiniz. Sadece sosyal denemesi çözebilirsiniz. Veyahut da önceden çözdüğünüz bir denemedeki yanlışların üzerinden bir daha geçebilirsiniz. Veyahut da iki bin on dokuzu, iki bin on sekizi, iki bin on yedi yani T Y T olarak söylüyorum. Veyahut da kendi alanınızdaki A Y T olarak söylüyorum. Çözmüş olsanız bile bir kez daha soruları bir daha yorumlamak üzere üzerinden geçebilirsiniz. Bakın şu çok önemli arkadaşlar. Ben yıllardır öğretmen olarak bunu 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 dikkat edin desem bile bazen bir soruya bakıyorum, vay be diyorum, esasında burada daha güzel bir şey varmış. Bak burada esas adam bunu sormaya çalışmış. Esasında burada şuradan da yapılabilirmiş bu soru diyorum. Dolayısıyla sizler de önceden çözmüş olsanız bile hem moralinizi bozmaması için hem de sorunun içerisindeki diğer seçenekleri irdelemek adına adeta bir öğretmenmiş gibi analizler yapabilirsiniz. Ama deneme zaten çözmeyi tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Hele hele cumartesi günü sınavdan T Y T'den çıkınca A Y T denemesi çözeyim mi diyen arkadaşlar da vardı. Onlardan olmayalım, çözmeyelim bizce. Şimdi bir de yorulmamızın, sıkılmamızın sebebi bütün bir sene çalıştık. Zor bir dönemden geçtiniz siz arkadaşlar. Yani resmen pandemi sürecini yaşadınız. Dışarı çıkamadınız, evlerinizde çalışmak zorunda kaldınız. Bu yüzden sıkılmanız, bıkmanız çok normal. Sınavın yaklaşmasını artık bir kaygı olarak değil, sizi hayallerinize kavuşturacak bir adım olarak görmeniz lazım. Artık sınav yaklaşıyor, dört gün sonra artık üniversitede olacağım diye düşünmeniz lazım. Eyvah sıkıntı yaklaşıyor diye görmemeniz lazım. Sınav zor mu olacak? Çalışsam da etki etmiyor, yetersiz gibi düşünmeyeceğiz. Bu tarz düşünceleri kafamızdan siliyoruz. Artık hedefimize odaklanacağız. Yani bizim hedefimiz ne? İyi bir insan olmak öncelikle, değil mi? Sonrasında iyi bir öğretmen, iyi bir doktor, iyi bir mühendis, iyi bir avukat, iyi bir işte kimyager fark etmez. Bunu olabilmemiz için bizim illaki süper bir ilköğretim okulu okumamız şart mı? Hayır. Ama süper bir işte nedir onun lisede? Hayır. Süper bir üniversite de böyle. Hayır, kesin süper bir üniversite lazım hocam. İşte ancak X üniversitesine gidenler çok başarılı. Hayır, öyle bir şey yok. Siz tabii ki iyi bir kimyager olmak için, iyi bir öğretmen olmak için kendinizi yetiştirebileceğiniz iyi bir üniversiteye adım atmaya çalışacaksınız. Ama şunu unutmayın ki o adımdan sonrasında da yine çalışmanız gereken adımlar var. Gayret göstermeniz gereken yerler var. Dolayısıyla bu süreç hep devam edecek. Hayatınız boyunca iyi insan olmak için nasıl karşınıza çıkan imtihanlarda doğruyu tercih etmek zorunda kalacaksanız, kötüyü tercih etmemeniz gerekecekse burada da sınava girdiğinizde hocam ben yapabildiğimi yaptım, İnşallah da en iyisini yaptım ve tercih döneminde de iyi bir tercih yapacağım. Sonrasında da güzel bir sonuca kavuşacağım diye düşünmeniz lazım. Hayaller kuruyorsunuz, hedefler belirliyorsunuz fakat normalde elinizden gelen bir şey iken bazen kendinizi küçümsediğiniz için, bazen yetersiz bulduğunuz için olumsuz etkilenebiliyorsunuz. Sakın sakın kendinizi olumsuz etkileyecek düşünceleri aklınıza getirmeyin. Yaşadıklarınız, yorgunluklarınız, mücadele ettikleriniz bunlar sizin hiçbir şekilde değerinizi düşürmez. Sizin emeklerinizi zayi etmez, azaltmaz. Sizler hep değerlisiniz arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyoruz. Yani aileniz sizin şu tırnağınız var ya, serçe parmağınızın üzerindeki tırnak kısmını. Dünyaya değişmez. Yani benim ailemden birisine deseler ki işte annem babama deseler ki ya işte senin oğlanın şu parmağının şu kısmını ve keseceğiz böyle ameliyatla, sana da dünyayı vereceğiz. Vermezler. E ben bu benim değerimi gösteriyor onların gözünde. Dolayısıyla sizler de çok değerlisiniz. Ama şu da önemli. İşin gerçek kısmına gelelim. Hocam tamam yeterince e, duygusal konuşmanıza gerek yok. T Y T zor geçse de A Y T zor geçse de bizler bir sıralama sınavında olduğumuz için eskiden beş yanlışa girdiğimiz yere on yanlışa girebiliriz. on yanlışa girdiğimiz yere on bir yanlışa girebiliriz. Dolayısıyla biz yapabildiğimiz kadar fazla doğru yapmaya, yapabildiğimiz kadar fazla net yapmaya gayret gösterelim. Bunu bir okul yazılısı gibi düşünmeyelim. Ya ben seksen dört alırsam işte dört oluyor, seksen beş alırsam beş oluyor değil. Sen altmış bile alsan sınıf birincisi olup e, bu çan eğri sistemiyle e, karnene beş getirebilirsin gibi düşüneceksin. Yani ben altmış aldım, aa dört tane boşum vardı, on tane şey on soruda dört boşum vardı, altmış aldım. Hayır, sen sınıf birincisi oldun diye düşünmeniz lazım. Bu şekilde hareket ederseniz hem kendinizi daha motive hissedersiniz, hem sınav esnasında turlama taktiğini daha uygularsınız, hem de en önemlisini söylüyorum. Sınav sonrasında eğer bir böyle tahmin ettiğinizden düşük netler gelirse moralinizi bozmadan tercih dönemini sıkı sıkıya takip edersiniz. Ben yıllardır yaptığım öğretmenlik hayatım boyunca hep şunu gördüm. Sınavdan sonra üzülen öğrenciler genellikle gayret göstermiş ve sonunda da kazanacak öğrenciler oluyor. Üzülmeyen öğrenciler de yüzde doksan dokuzu hiç çalışmamış. Zaten hiçbir şey bilmediği için girmiş çıkmış. Aa, güzeldi ya, beyin bedava diye dolaşıyor etrafta. Bir de süper öğrenciler, yani böyle aşırı çok çok iyi öğrenciler. Onlar da zaten hani otuz senedir çalışıyor, yirmi <laughs> senedir çalışıyor. Do- anne karnındayken bile test çözmüş tipler. Dolayısıyla onlar da çıkınca oh be iyi yaptım deyip çıkabiliyorlar. Ama genel olarak böyle doktor, mühendis, avukat, öğretmen hangisi olursa olsun, hangi meslekten olursa olsun o meslekleri kazanacak olan öğrencilerin bile sonradan kazandıklarını göreceklerini e, bilsem bile o anda sınavdan çıktıklarında üzüntülü olabiliyorlar. Dolayısıyla bu sürece hazırlıklı olun. Bomba gibi girin sınavınıza, yapabildiğiniz kadar en iyisini yapın. Ardından da inşallah güzel sonuçları bekleyin. Hocam peki bu son dört günden ne yapalım derseniz en başına söylediğim şey yapın. Yani Y K S sorularını, T Y T sorularını, sizin bu sene çıkacak olan A Y T konularına bağlantılı üniversite sınav sorularının seçeneklerini irdeleyin. Yani A, B, C, D, Cevap değil, cevap E. Ama A, B, C, D'yi ben iyi biliyor muyum? Eğer bunu başka bir şekilde cevap olarak karşıma gelseydi sözel branşlarda, fen bilimlerinde bir kez daha irdelerdim deyin arkadaşlar. Ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Zaten geçen hafta da bunu söylemiştik. Artık hazırsınız sınava. Bundan sonra yapmanız gereken şey moral depolamak. Son bir böyle cila çekmek. Sakın sakın bu dört günde konuları bitireyim, eksiklerimi kapatayım, denemeler çözeyim. O şekilde bir girmenize gerek yok. Zaten zekanızı kullanarak, yorum gücünüzü kullanarak, genel e, kültürünüzü kullanarak birçok soruyu moraliniz yüksek olduğunda çok iyi yapacaksınız. Aynı şekilde eğer moraliniz düşük olursa, dikkatiniz dağılırsa bilgiyle kazanacağınız iki soru olacak belki şu anda üç dört gün içinde öğreneceğiniz. Ama motivasyon düşüklüğünden dolayı belki dört tane yanlışınız çıkacak. O yüzden bence bu dört gün kendinize yatırım yapın, e, enerjinize yatırım yapın, motivasyonunuza yatırım yapın. İnşallah sonrasında da çok güzel sonuçlar sizleri bekliyor arkadaşlar.